Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli izleyenlerimiz, bir Ramazan-ı Şerif'e daha bizleri ulaştırdığı için Rabbimize hamd ediyoruz. Bugün Ramazan ve aile konusuyla sizlerle birlikte olacağız inşallah. Bakara Suresi 183. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min qablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Oruç sizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Umulur ki arınır, korunursunuz. Kıymetli izleyenlerimiz, yeryüzünde her şeyin, yaratılmış olan her şeyin bir yaratılma gayesi, yaratılma maksadı vardır. Bundan dolayı eşrefi mahluk olarak yaratılmış olan insanın da bir yaratılış amacı ve gayesinin olacağı şüpheden varestedir. İnsanın yaratılış gayesi Allah'ın halifesi olarak yeryüzünde hakkı ve adaleti temin etmeye, tesis etmeye ve devam ettirmeye çalışmaktır. Bunun için ibadetlerimiz bu gayeyi gerçekleştirmek için ve iradelerimizi bu uğurda eğitmek için vardır. İbadetle eğitilmeyen iradelerimiz önce nefsimizin, hevanın, hevesin, sonra şeytanın ve sonra da ne yazık ki diğer insanların esiri haline gelirler. İbadet eğitimiyle eğitilmemiş olan iradeler gerçek hürriyetine hiçbir zaman kavuşamazlar. Hür olmayan iradeler ancak esir olurlar. İnsanın hayatının tüm safhalarına yansıyan bu eğitim programı Yüce Yaradanımızın emriyle yılda bir defa hızlandırılmış bir programa tabi olmaktadır. Bu da bu ayda Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu Ramazan ayına bu eğitimin tekabül etmesi tabii ki bir tesadüf değildir. Ramazan ayı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'ye hicretinden ikinci yılı akabinde, ikinci yılından sonra günümüze değin kesintisiz olarak İslam coğrafyasının her tarafında her yıl idrak edilen bir aylık ilahi bir mekteptir.
Aslında baktığımızda Müslüman için hayatının her safhası, her dönemi bir mektepten, bir okuldan, bir irade terbiyesinden ve eğitiminden ibarettir. Fakat Ramazan ayında bu irade terbiyesinin, bu eğitimin daha hızlandırıldığını hepimiz görüyor ve yaşıyoruz. Ramazan, uluslararası hiçbir kuruluşun yapamayacağı bir organizasyondur. Ve her mektepte olduğu gibi Ramazan Mektebi'nin, Ramazan Okulu'nun da kendi gayesi ve bir programı vardır. Ramazan Mektebi'nin gayesi, konuşmamızın başında orucun farziyetiyle ilgili ayeti kerimenin sonunda ifade ettiğimiz لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ ifadesinde, kelimelerinde gizlidir. Rabbimiz umulur ki, istenir ki bununla, yani Ramazan orucuyla arınırsınız, korunursunuz buyurmaktadır. Bazen arınmak, bazen korunmak olarak tercüme edilmektedir. Hepimiz şahit olmaktayız ki Ramazan bizler için bir arınma mevsimi. Ramazan'ın başında ilk günlerindeki girişimizle kesinlikle sonundaki halimiz birbiriyle aynı olmamakta. O yüzden Ramazan öyle bir bahar ki onu gerçekten solumak lazım. Ramazan geldiğinde güneşin içeriye girmemesi için perdeleri kapatmak gibi insanın kendisini bu aya kapatmaması ve bu ayın güzelliğiyle beraber manevi arınmasını gerçekleştirmesini diliyoruz. İnşallah tüm ümmet için böyle bu Ramazan ve her Ramazan böyle olması duası ve niyazı içerisindeyiz. Şimdi konumuz Ramazan ve aile dedik ve Ramazan'ın ilahi bir mektep olduğundan söze başladık. Aile dediğimizde birçok tanımı olmakla beraber ailenin şöyle diyebiliriz. Aile bir kararla başlamakta. Yani aile kurmaya kişinin önce karar vermesi gerekmekte. Ve bu kararı verirken aslında anne babasının bundan sonraki hayatında müdahalesi olmadan kendi ayakları üzerine yaşayacağı, yapacağı bir hayat evresinden bahsediyoruz. O yüzden kültürümüzde evlenen insanlar için dünya hayatına girdi diye bir mesel ya da işte bir deyim söyleriz. Dünya hayatına girdi. Yani sanki daha önce dünyada yaşamıyormuş gibi bir şey geliyor aklımıza, ifade geliyor. Fakat dediğimiz üzere artık Dünya hayatına girip evlendikten sonra kişi tamamen sorumluluklarını, bir aile kurmanın, bir yuva geçindirmenin sorumluluklarını üzerine almakta ve hayatı bu şekilde idame ettirmeye çalışmaktadır. Aile bizim bebeklikten yaşlılığımıza kadar tüm hayatımızı etkileyen ve bizim hayatımız için belki en önemli kurumdur diyebileceğimiz bir özelliğe sahiptir. İnsanlık için tek kelime ile kainatın en mukaddes ve en önemli kurumunun aile kurumu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, aile hepimizin bildiği üzere anne, baba ve çocuklardan oluşan, geçmişten yani aslında ilk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana insanlık aleminin yetiştiği, geliştiği yuvadır, ocaktır. Evet, geçmişten bu yana çekirdek aile, geniş aileden çekirdek aileye doğru bir geçiş yaşanmıştır. Aile toplumun en küçük temel taşıdır diyoruz. Ama bu küçüklüğüne rağmen kendi içinde çok ama çok büyük ve bütün insanlık alemini kuşatan bir özelliğe sahiptir ve önemi de bir o kadar büyüktür. Şimdi Ramazan'la birlikte Ramazan ailede nasıl olmalı, nasıl geçmeli, nasıl yaşanmalı, önemi nedir Ramazan'ın ailelerimiz için? İnşallah bunu konuşmaya gayret edeceğiz. Ramazan'ın bir mektep olduğunu söyledik, bir eğitim ocağı olduğunu söyledik ve hepimizin bildiği üzere aile de insan için ilk mekteptir, ilk okuldur, hayata dair her şeyi öğrendiği ilk eğitim yuvasıdır. Bu çocuklar için böyle olduğu gibi çocukluktan yetişip büyüyüp anne baba haline gelen bireyler için de tabii ki geçerlidir. Bu aile mektebinin okul gibi zaman zaman güzel anıları, güzel zamanları olduğu gibi bazen de zor, içinden çıkılması belki zor görünen imtihanları da tabii ki olabilmektedir. Çocuk dedik, eğitimini ailede almaya başlar. Gözlerini açtığı andan itibaren anne babasını görür. Kısa bir zaman sonra artık onları tanımaya başlar ve onların kendisini terbiye ettiği usul üzere bir hayatı oluşmaya başlar. Uzmanların söylediğine göre Çocuğun kişilik gelişimi, karakter gelişimi 4 ya da 5 yaşlarına kadar aile içinde tamamlanmaktadır. Şimdi düşündüğümüzde anne babalara bu cümleyi söylemek, hatırlatmak bir vazifedir bizler için de. Çünkü çok önemli ve ara ara duymaya ihtiyaç duyduğumuz bir cümle bu. Karakterin şekillenmesi, artık o yaştan sonra üzerine çok fazla bir şey koyulamayacak olması oldukça önemlidir. Bu kişilik ve karakter şekillenmesinin içinde tabii ki dini karakter, dini eğilim de bunun içerisine dahildir. Dolayısıyla anne babaların dini anlamda da çocuklarına verebilecekleri ilk bilgiler, ilk tohumlar bu süre zarfında çok önemli. Çocuğun ilk eğitimi, ailedeki dini eğitimi de bilgiden önce duygu eğitimi olarak başlamakta. Yani çocuk dini objelerle ilgili, dini anlamda yapılan her tür faaliyet ve eğitimle ilgili bilgiden önce onun duygu durumunu almakta. Dolayısıyla anne babaların, aileyi oluşturan kadın ve erkeğin mutlaka çocuklarının bu gelişiminde de onlara duygu durumu olarak güzel ve olumlu, pozitif anılar bırakmaları ve onları bu yönde eğitmeleri de önem arz etmektedir. Evet, şimdi Ramazan'da aile de bir mektepse o zaman bu mektebin programında neler vardır? Onlara kısaca bakmaya çalışalım. Ramazan günlük programı hepimizin bildiği üzere sahurla başlar. Müminler sahura kalkarak bu programı aslında kayıtlarını yaptırmış olurlar. Çocuğun küçük yaştan itibaren aileyle birlikte sahura uyanabilmesi, tabii yaşının el verdiği ölçüde uyanabilmesi ve sahur heyecanını, sahur güzelliğini, sahur sofrasının bereketini, bizim orucumuzun diğer ümmetlerin orucundan ayrılan yönünün bu olduğunu idrak edebilmesi, anlayabilmesi, yaşayabilmesi oldukça önem arz etmektedir. Ramazan Kur'an ayıdır, Kur'an'ın indirildiği aydır. O yüzden Ramazan-ı Şerif içerisinde çocukların, ailenin Kur'an'a karşı sıcaklıkları, yaklaşımları, Kur'an'ı dinlemeleri, mukabele takip etmeleri, Kur'an'ı anlayabilme ve onu yaşayabilme yolundaki çabaları da bu ay içerisinde aileler için önem arz eden diğer bir konudur diyebiliriz.
Evet, sahur dedik. Aynı şekilde iftar sofraları da Ramazan'da ailenin üzerine rahmetin indirildiği en güzel anlardan bir tanesidir. Aile olarak hepimizin bildiği üzere artık modern hayatın hepimiz bir yerindeyiz. Ailelerimiz bazen günlük rutinlerinde ne yazık ki aynı sofrada yemek yiyememekteler. Ve bu yüzden Ramazan-ı Şerif'te iftar ve sahur öğünleri aileyi bir araya getiren, onların birbirlerini anlayabilecekleri, belki dinleyebilecekleri en önemli, en özellikli anlardan olmakta. O yüzden iftar ve sahurları Ramazan'da ailemizle birlikte geçirebilmek ve bu sofralarımıza yetimleri, yoksulları, düşkünleri, ihtiyaç sahiplerini, akrabalarımızı, komşularımızı dahil etmek özellikle önem arz etmektedir. Yine Ramazan ayında ailemizle birlikte idrak edeceğimiz anlardan bir diğeri teravih namazlarımızdır. Teravih namazları da çocukların yine olumlu dini duygularının oluşmasında oldukça önemli anlardandır. Ve çocuklarımız bu kutlu ayda huşu ile kılınan namazlarla, teravihler ile, yapılan zikirlerle ve hep birlikte getirilen tekbirler, salavatlar, aminler ile çocukların gönül dünyalarında silinmez hatıraların olduğunu hepimiz kendi çocukluk hatıralarımızdan da bilmekteyiz. Ramazan'da teravih namazlarında tabii ki çocukların cemaate katılması çok ama çok önemlidir. Fakat bu cemaate katılma noktasında çocuklarımıza namazdaki huşunun önemini verebilmek ve bizimle birlikte mümkün olduğunca namaza saygıyla devam edebilmelerini sağlamak da hem kendimiz hem de cami içindeki cemaatimiz için olumlu bir şeye vesile olacaktır. Namaz alışkanlığının kazandırılması Ramazan'daki teravih ile aslında bir başlangıçtır. İnşallah bu Ramazan ve sonrasında Ramazan'da kazandığımız güzel hasletlerimizin devam etmesi ve bu güzel duamızla inşallah konuşmamızı da tamamlamış olalım. Bismillah, Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecek olanları namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamızı kabul eyle. Hayırlı Ramazanlar.